Mesut abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Atilla.
Ne güzel ses böyle Mesut abi. Bakın.
Gene bir gönderme yaptım değil mi? Hatırlıyorsunuz diye 12 Eylül'le.
Evet.
Aslında ben 12 Eylül'le hatırlamak istemiyorum ve 12 Eylül'ü de hatırlamak istemiyorum.
O hassasiyetini çok iyi biliyorum Mesut abi ama şimdi bir dava açıldığı için biz yalnızca yani gençler de bilmiyor. Sizi de zaten aslında tabii ki televizyon ekranı üzerindeki o düzgün Türkçenizle ve düzgün televizyonculuğunuzla biliyoruz. Ama belki hani bugün tarihi bir gün diye size ulaşmak istedik.
Evet.
Sizin hayatınızda küçücük bir nokta diyelim bunu. Yani o meslek koşunuzda bunu...
Aslında ben hayatımda küçük bir nokta değil, bir kara sayfa olarak değerlendiriyorum Atilla.
Hı hı.
Sen sor, ben cevap vereyim.
Peki yani ama onu tabii içeriğini sizden bağımsız olduğu için içeriğinin ağırlığını bir kenara koymak lazım. Çünkü profesyonel ve bir kamu yarı özel bir televizyonda bunu askerlerin denetiminde okumuş olmanız başka bir şey. Şeyi hatırlıyor musunuz Mesut abi? Tam bu hani bildiri gelecek de kim getirecek sizin nasıl haberiniz olmadan yani erken duymayın.
Niye? Benim anladım.
Nasıl olmuştu o şey?
Atilla, sanıyorum Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gündü.
Hı hı.
Ben de Türkiye Radyoları haberlerinde 23 ana haber bültenini okudum.
Hı hı.
Evime geldim. Zamanın genel müdür yardımcısı, rahmetle anıyorum, rahmetli Muammer Yaşar Bostancı.
Hı hı. Evet, evet.
İşte rahmetli Doğan Kasaroğlu, onu da gene saygıyla anıyorum.
Evet.
Evime gelmek istediklerini söylediler. Fakat bir süre sonra zamanın televizyon haber müdürü Özden Vardar geldi.
Hı hı.
Bir reorganizasyon, bir kadro değişikliğinden bahsetti ve Doğan Bey'in benimle görüşmek istediğini söyledi.
Hı hı.
Şimdi ben korktum. Niye korktum? Çünkü ben Doğan Bey'in siyasi duyarlılığını biliyorum.
Evet.
Ben de o dönemde Çağdaş TRT Der üyesiydim. Uluslararası Af Örgütü Türkiye Denetim Kurulu üyesiydim. İşime son verildiğini düşündüm.
Evet.
Neyse gittik, özetleyeyim kendimi Genelkurmay Başkanlığı'nda buldum. Bir süre sonra Ankara Radyosu'na gittik ama Genelkurmay Başkanlığı'nda bir odaya aldılar beni. Hep general doluydu. Ben hala ne olduğunu anlamadım.
Peki saat kaç? Perşembe gecesi mi bu Mesut abi?
Beni evden şimdi 23 bültenini okudum. 15 dakika sürdü.
Yaklaşık gece yarısını 15 dakika geçe.
Gece yarısı yani artık. İki hı hı, yarımda falan oradasınız. Anladım.
İşte o kadar, o kadar.
Peki orada şey mi veriyorlar? Zarfın içinde böyle bir şey verme değil. Hani orada ne yapıyorsunuz? Ya karargahta general var genel.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi orada ne yaptım, evde ne yaptığımı sordular. Ben yemek yemek üzereydim dedim.
Hı
Pasta getirdiler, limonata getirdiler. Paşalardan birisi Mesut'a okuyacağı bildiriyi verin dedi.
hı.
O zaman ben bir darbe olacağını ya da olduğunu anladım.
Hı. Ha, evet.
Ve bir söz daha geldi. Biz bu kez seni tercih ettik. Bir askere okutmak istemedik dediler. Özetle Ankara Radyosu'na gittik. Şimdi benim düşüncelerim biraz karıştı orada.
Evet.
Bir darbenin Türkiye'yi bir 50 sene geriye götüreceğine inandım ben.
Evet.
Ve sanıyorum öyle de oldu o dönemde.
Evet.
Ve ben suçlandım, bildiriyi niye okudum diye.
Yok canım, böyle bir şey tartışma olabilir mi? Yani ne hani hı
Hayır hayır, ya bazı arkadaşlar onu kullandılar.
hı hı. Hı.
Oysa ki bilmiyorlardı benim ciğerim yanıyordu.
Tabii. Ama Mesut abi o zaman yani 32 yıl önce bunu okuyorsunuz.
Devlet memuruydum.
Bir gün bunun bir dava konusu olabileceğini, bu bildiriyi hazırlayanların işte liderlerinin şey yapılacağını, yargılanacağını, müebbet hapis isteneceğini aklınızın ucundan geçirir miydiniz?
Ben onu düşünemedim o an.
Tabii.
Zaten 82 Anayasası'na koydular yani darbeden dolayı yargılanamaz diye.
Tabii, tabii. Yani onun kalkacağı böyle bir dava olacak, iddianame hazırlanacak.
Ya gün gelecekti.
Hı hı.
Gün gelecekti. Yani benim bir sürü arkadaşım işkence gördü. Bir sürü arkadaşım hapishanelerde çürüdü.
Değil mi? Evet.
Önemli, yani arkadaşımın olması önemli değil. Siyasi görüş de önemli değil. Ama sağ görüşten olsun ama sol görüşten olsun. Demokrasi adına postallı demokrasi geldi.
Evet. Evet.
Benim isyanım oradaydı. Ama geç kalınmış bir karar diyorum ben.
Tamam. Anladım.
Ama tabii bunun nedenlerini de bilmiyorum. Uzmanlar herhalde tartışırlar.
Tabii.
Bu da yani devletin, hükümetin aldığı bir karardır.
Hı hı.
Ben tüm cezaevinde yatmış olanlara, işkence görmüş olanlara geçmiş olsun diyorum. O zaman benim saçım siyahtı.
Evet.
Televizyonda siyah beyazdı.
Evet.
Şimdi televizyon renkli oldu. Benim saçım siyah beyaz oldu.
<laughs>
Bahsettiğim arkadaşlar da aşağı yukarı benim yaşımdalardır.
Doğru.
Kararı yargı verecektir.
Tabii tabii. Belki de Mesut Mertcan'ın şöyle bir ihtiyaç doğar mı diye şimdi onu düşündüm.
Bu da
Bildiriyi hazırlama ve onu takdim etme noktasında belki bir tanık olarak sizi çağırabilirler Mesut abi.
hayır. Benim yapacağım bir şey yok. Ben her zaman hazırım.
Tabii tabii, tanık olarak hani böyle bir şey oldu diye belki sorarlar size kim verdi size bildiriyi, kim hazırladı diye.
Bilmiyorum, paşalardan biri. Çünkü her taraf paşa doluydu orada. Ya ben askerde bile bu kadar paşayı bir arada görmedim.
Tabii abi 2 saat sonra zaten el koyacaklar. Onun için hazırlanmışlar. Peki.
Yani sonra bazı belgeseller okudum.
Hı hı.
Orada bazı bilgiler vardı. Amerikan Büyükelçisi'nin saat 12'de
Hı.
Kenan Paşa'ya gittiğini, Kenan Paşa'nın istirahatte olduğunu, öyle bir duyum aldıklarını söylemiş. Kenan Paşa da geç kaldınız demiş. Yani benim okuduğum bir belgeselde öyle bir şey geçiyordu.
Öyle diyordu. Doğru, doğru. Peki Mesut abi, yani kötü bir dönemdi Türkiye için. Yani sizin de tanık olduğunuz bir dönemdi.
Evet.
Hem biz yayın akışı içinde bunu da hatırlamış olduk. Hem de sizin o güzel sesinizi dinleyenlerle buluşturduk.
Ha.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir daha 12 Eylül'ler olmasın diyoruz.
Allah korusun.
Sağ olun.
Allah korusun.
Ya.
Ben bilmiyorum, bir vatandaş olarak, darbelere karşı bir kişi olarak, yani bu kararı alanlara meclise şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Hı hı. Peki.
Size de iyi yayınlar diyor, sevgiler sunuyorum.
Sağ ol Mesut Mertcan abimiz.
Biraz heyecanlandım, biraz bizim mesleki deyimle teklemeye başladım ki huyum değildir, kusura bakma Abdullah'cığım.
<laughs> Sevgiler abi, sevgiler. İyi akşamlar. Sağ ol.
Gözlerinizden öpüyorum, iyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol.